Hep söyleriz, hep söyleriz. Bütün gün şarkımızı söyleriz. Birlikte gülüp oynarız. Rosie'nin dünyası, Rosie'nin dünyası çok eğlenceli. Her şey dostlarınla. Regals ve Bluebird, Big Bear ve Ogli, Rosie'nin dünyasında. Ooh.
Rosie'nin takas dükkanı.
<laughs> Dikkat dikkat, uçak yere iniyor.
Ne oluyor? Hayır, olmaz. Burada inecek yer yok. Şu oyuncaklara baksana.
O konuda çok haklısın.
Yağmur yağarken evde oynamayı seviyorum ama ortalık çok karışıyor. Buldum. Hadi oyun evini temizleyip toparlayalım.
Bana o kadar da eğlenceli gelmedi. Neden onun yerine dükkan oyunu oynamıyoruz?
Oo, bak. Güneş parlıyor. Hem dükkan oyunu oynayıp hem oyun evini temizlemenin bir yolunu biliyorum. Hadi gel Regis, işe koyulalım.
Toplanın, toplanın. Gelip özel tatlılarımızdan alın, hadi.
Oo, nefis.
Lezzetli görünüyor.
Bugün özel bir teklifimiz var. Oyun evini temizlemek için bir görev üstlenin ve bir içeceği bedava alın.
Ben normalde öyle işler yapmam ama bu içecekler çok lezzetli görünüyor.
Harika. O halde anlaştık.
Buna ihtiyacınız olacak.
Burayı silmemiz
Teşekkür ederim. Bize yardımcı olman gerekmiyor muydu?
gerekiyor. Ama oyun evinin arka camlarını silsem çok daha iyi olur.
Bezini almayı unutma.
Teşekkür ederim. Camları silmenin kötü yanı her zaman tekrar kirlenmeleridir. O halde ne gerek var yani? Çok güzel.
Sizinle iş yapmak çok güzeldi.
O zevk bana ait.
Hay aksi, affedersin Bluebird, seni uyandırmak istemedim.
Uyandırmak mı? Ben uyumuyordum ki. Gözlerimi dinlendiriyordum, hepsi bu. Çok yorucu bir gün geçirdim de ama sen çok hızlı gidiyordun. Anladın mı?
Biliyorum. Arabam muhteşem, öyle değil mi?
Hayır. Çok pis görünüyor. Yıkanmaya ihtiyacı var.
<laughs> Ben araba filan yıkamam. Ama o elindeki nefis görünüyor. Nereden aldın?
Rosie ve Regas'ın dükkanından aldım.
Hemen gidiyorum. Yuhuu! <laughs>
Ama bunu bedava dağıtmıyorlar ki.
Merhaba Vi. Sen de bir içecek ister misin?
Oh, evet lütfen.
Bunun için bir kutu oyuncak toplaman gerekiyor.
Ne? Ben ve toplamak mı? Asla olmaz. Ben kimse için böyle işler yapamam. Bluebird haklıymış. Arabam gerçekten çok kirlenmiş. Belki Rosie ve Regis da doğru düşünüyordur. Ama onu temizletmek için neyle takas yapabilirim? Ha? Ha? Parmağımı bile kaldırmadan arabamı nasıl temizleteceğimi biliyorum.
Bu da kim?
Will gelmiş. Ne istiyor merak ettim.
Hadi gidip öğrenelim.
Tada! Dükkanıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Ne satıyorsun? Ben bir şey göremiyorum.
Evet. Çünkü bu sıradan bir dükkan değil arkadaşlar. Benim dükkanım çok ucuz ve aynı zamanda da çok kazançlıdır.
Vay canına.
Yapmanız gereken tek şey arabamın temizlenmesine yardım etmek. Ben de size çok lezzetli ve dalından yeni koparılmış birer elma vereceğim. Lezzetli elmalarımdan kimler istiyor bakalım?
Ben.
Ben istiyorum. Buyurun, buyurun. Ama çizmeyin lütfen.
Ama bu bizim fikrimiz.
Ve onlar bizim müşterilerimiz değil mi Rosie?
Artık öyle değiller.
Artık iş yapamayacağız.
Bunun anlamı düşündüğüm şey mi acaba? Aa, sadece iki kişiyken toplama işi eskisi kadar eğlenceli olmuyor değil mi Rosie?
Haklısın Regis. Haklısın.
Bu temizlik işi beni çok yordu doğrusu.
Sahi mi? Ama daha az önce güzel bir uyku çekiyordum Bluebird.
Ben mi? İş üstünde uyumak mı? <laughs> Asla. Sadece gözlerimi dinlendiriyordum. Hepsi bu.
<laughs> Aa, tabii anlıyorum.
Aa, bir söz verdi o güzel parlak elmayı ne zaman getirecek acaba?
Aa, evet, bana da bir tane getireceğini söylemiştim. Çok güzel.
Beni yakalayamazsın. Ay.
Yakalarım.
Al bakalım Big Bear. Ha, aferin, güzel yakaladın.
<laughs> Teşekkürler Will.
Bu da sana Little Bear.
Ha, elma.
Yakala Holly.
Ay. <laughs> Teşekkürler Will.
Bluebird.
Hı?
Yakala.
Au. Au.
Hay aksi.
Acıdı.
Affedersin Bluebird.
Biliyorum, bilmiyorum. Affedebilir miyim? Güzel bir şeyin tam ortasındaydım.
Uykunun mu?
Hayır, hayır, hayır. Sadece bütün gün çalıştıktan sonra biraz dinleneyim dedim. Hepsi bu.
Arabam pırıl pırıl. Hem de kılımı bile kımıldatmadım. Ben bu işi çok iyi başardım.
Ver. Bu çok ekşi.
Ne? Bu elma olgun değil ki.
Herkes nereye gidiyor böyle?
Ben de bilmiyorum. Ama pek mutlu görünmüyorlar. Hadi gel, gidip öğrenelim.
Daha hızlı. Daha hızlı git hadi.
Bu elma çok ekşi.
Benimki de öyle.
Ama güzel görünüyorlar. Ekşi olamazlar. Hayal görüyor olmalısınız. Bluebird?
Bluebird henüz elmasından yemedi. Gözlerini dinlendirmekle meşguldü.
Ben bütün hayatım boyunca bu kadar kötü bir şey yememiştim. Bütün gün çalıştırıldıktan sonra emeğimin karşılığını böyle mi veriyorsun? Hepimize tekrar ödemek zorundasın.
Oh, ama ben nasıl ödeyebilirim bilmiyorum. Bende sadece elma var. Hem de bir sürü.
<clears throat> Benim bir fikrim var. Dükkanlarımızı birleştirmeye ne dersin Will?
Evet. Her şeyi yaparım. Ama bunun ne faydası olacak?
Elmalar yemeğe uygun olmayabilir. Ama içecekler için kullandığım o lezzetli meyvelerle onları tatlandırırsam çok güzel elma suları hazırlayabilirim.
Elbette. Üstelik arabamda harika bir mobil dükkan olur.
Harika. Teşekkür ederim Rosie ve Ruggles.
Meyve suyu alın.
Yaşasın!
Yaşasın. Buyurun alın. Umarım tadı size verdiğim ekşi elmalardan daha iyidir.
Anlaşılan tadı gayet iyi. <laughs> Tadı gayet iyi Will.
Lavabonun yanına inmek için izin istiyorum Rosie.
<laughs> Uçağının ıslanmasını istiyorsan olur Ruggles.
<laughs> Evet, haklısın. Uçaktan harika bir mobil dükkan olurdu. Çünkü gerçekten çok hızlı gidiyor. Şuna bak.
<laughs> Sen uçurunca öyle oluyor.
Üstelik malzemeleri havadan gönderebiliyor. İşte böyle.
<laughs> Ama biraz ezilmiş olabilirler.
Rosie, yine uçağı indirecek bir yer bulamıyorum ben, baksana.
Oh, Ruggles.
<laughs>